Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte BİM'in de aktüel ürünlerinden olan Abdullah Efendi Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvesini inceleyeceğiz, deneyeceğiz. En köpüklü nasıl yapılır ona bakacağız. Hazırsanız öncelikle Abdullah Efendi Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvesinin paketinin arkasında yazan bilgileri okumak istiyorum sizlere. Abdullah Efendi Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvesi. İçindekiler: kahve kreması, Hindistan cevizi yağı yüzde dokuz, süt proteini, stabilizör, emülgatör, topaklanmayı önleyici, şeker, yağsız süt tozu, kavrulmuş ve öğütülmüş arabika kahve çekirdeği yüzde on beş, çikolata tozu, peynir altı suyu tozu, Hindistan cevizi aroma vericisi, alerjen uyarısı, eser miktarda soya ürünü, fındık, fıstık, badem ve gluten içerebilir. Süt bileşeni içerir. Kuru ve serin yerde muhafaza ediniz. Mamullerimizin hiçbir çeşitinde domuz yağı ve katkıları yoktur. Tavsiye edilen tüketim tarihi ve parti numarası ambalajın üzerinde yazılmıştır. Hazırlanışı: Tatlı kaşığıyla iki tatlı kaşığı koyuyoruz. elli beş mililitre kadar su ilave ediyoruz. yüz derecede kaynatılmış su ve kahvemiz hazır. Arkadaşlar, üzerindeki tarif normal Nescafe gibi. Fakat bir Türk kahvesi olduğu için ben iki türlü yapacağım bu kahveyi. Hem Nescafe gibi hem de Türk kahvesi makinesinde yapacağım. Bakalım hangisi daha köpüklü olacak, hangisi daha lezzetli olacak. Size bu konu hakkında bilgi vereceğim. Hazırsanız kahvemizi yapmaya başlayabiliriz. Hindistan cevizi hazır Türk kahvesini yapmaya başlayacağım. Bu sebeple öncelikle paketi açmak istiyorum. Hazırlanışında elli beş mililitrelik sıcak suya iki tatlı kaşığı koyun diyor. Bu sebeple ben fincanımın içerisine iki tatlı kaşığı Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvesini koyuyorum. Gerçekten buram buram Hindistan cevizi kokuyor. Şu anda çok harika. Üzerine sıcak suyu ilave ediyorum.
Paketimizin üzerinde yazan tarife göre Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvemiz hazır. Bu kadar kolay. Üzerindeki köpük durumu da böyle. Yakından göstermek istiyorum size. Şimdi bir de bu kahveyi kahve makinesinde deneyeceğim. Arçelik telve makinesi ile alakalı bir video çekmiştim. Onu da şuraya bir yere bırakıyorum. Şimdi kahve makinemizin kabının içerisine de yine aynı oranda Hindistan cevizli aromalı hazır Türk kahvesinden koyuyorum. Yani iki tatlı kaşığı. Daha sonra bir fincan kadar su ekliyorum. elli beş mililitre. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum ki az önce yapmış olduğum kahveye sıcak su koymuştum. Şimdi soğuk su koyuyorum ve kahvemi makineye yerleştiriyorum. Düğmeye basıyorum. Buradan şu bilgiyi de vermek istiyorum ki Arçelik telve makinesinden gerçekten memnunum arkadaşlar. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok güzel köpüklü kahveler yapabilirsiniz. dört fincana kadar normal bir fincan boyunda kahve çıkartıyor. Hindistan cevizli aromalı hazır Türk kahvesinin hazır hale gelmesini bekliyorum. Fincanımı daha yakına getiriyorum ve de kahveyi fincanıma döküyorum. Kahve makinesini yapmış olduğum Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvesi de hazır. Ondaki köpük oranı da böyle.
Arkadaşlar, Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvesini iki şekilde yaptım. Bir kahve makinesinde bu şekilde fazla köpüklü oldu. Gerçekten güzel bir görüntü oldu. Bir de paketin arkasında yazan hazırlanıştaki tarif gibi yaptım. Nescafe gibi. O tamamen köpüksüz oldu. Normal Nescafe görüntüsünde bir kahve oldu. Türk kahvesinden ziyade. Şimdi bir de tadına bakmak istiyorum. Öncelikle Nescafe görünümlü olanı alıyorum. Hiç şeker koymamış olmama rağmen içerisinde az şeker olduğunu söyleyebilirim. Kokusu tamamen Hindistan cevizi kokuyor. Lezzeti de öyle. İçilebilecek bir lezzet olduğunu söyleyebilirim. Kahve makinesinde yaptığım kahveyi de tatmak istiyorum. Köpüklü olduğundan dolayı daha lezzetli, kremamsı bir tat veriyor. Onu daha çok beğendiğimi söyleyebilirim. Hindistan cevizi aromalı hazır Türk kahvesinin kırk yıl hatırı olmasını, sevdiklerinizle birlikte sağlık, mutluluk, huzur içinde olmanızı diliyorum. Şimdiden keyfiniz bol olsun arkadaşlar. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.